Merhaba değerli gençler. Çemberin analitik incelenmesini işliyorduk. En son kaldığımız madde burası, kuvvet merkezi. Bakınız üç tane çember denklemi verilmiş. Bu iki çemberin mesela O bir ve O iki çemberinin kuvvet ekseni D bir, O iki ile O üçün kuvvet ekseni D üç, O bir ile O üçün kuvvet ekseni D iki, bu D bir, D iki, D üç yani kuvvet eksenlerinin kesişim noktası kuvvetin merkezi olmuş olur. <clears throat> Evet, demek ki bu üç doğrunun kesişim noktası olan K noktası kuvvet merkezidir diyoruz. Herhangi iki doğrunun kesişimi bulunduğunda da yine kuvvet merkezi bulunmuş olur. Yani üç doğruyu bulmam şart değil. Kuvvet merkezi bu şekilde olduğu gibi bakınız bu şekilde gösterebilirsiniz. İşte örneğin şöyle biraz daha kötü çizmiş olduk. Mesela bu iki doğrunun kuvvet ekseni ya da şuradan bu iki doğrunun kuvvet ekseni ya da buradan şu ikisinin kuvvet ekseni ise işte burasına biz kuvvet merkezi diyoruz. Kuvvet merkezi bu şekilde de gösterilebilir. Şimdi demek ki bana en az iki nokta var. Çünkü ben kuvvet merkezi bulmam için iki doğruyu bulup ortak çözmem lazım. Üç doğru demiş burada vermiş ama bana iki nokta yeterli. O halde örne, örneğin şu denklemi, şu denklemde ben şunu çarpayım eksiyle ve taraf tarafa toplarsam. Artı eksi x kare y kare gitti. on x eksi iki x eder sekiz x. Sonra burada y yok, artı dört y. Çünkü burada y değerimiz yok. Burada eksi sekiz eksi dört eksi on iki eşittir sıfır. İşte şu iki çemberin kuvvet eksenini yazdım. Bir de şuradan şu iki denklemi taraf tarafa alttan toplarsam artı eksi x kare y kare gider. dört x eksi iki x iki x altı y eksi eksi dört y eder on y eksi sekiz eksi dört eksi on iki eşittir sıfır. İşte bu iki çemberin de kuvvet ekseni bu olmuş oldu. Düzenleyelim bakalım. Şu üst denklemi dörde bölelim. iki x artı y eksi üç sıfır. Bu bir kuvvet ekseni denklemi. Bir de bunu ikiye bölsem x artı beş y eksi altı eşittir sıfır. Evet. İki tane kuvvet ekseni buldum. Bana kuvvet merkezi lazım. Ne yapacaktım? Bunları ortak çözeceğim. Bunu eğer çarparsam iki ile, bunu da çarparsam iki ile, bunu da çarparsam eksi ile herhalde bu işi bitirmiş oluruz. Toplayalım bakınız. iki çarpı x, iki x dört x. dört x eksi x eder Pardon, burada çarptığımızda hiçbir x y'yi götüremiyoruz. O halde x'i v'yi götüreceğim benim için bunu direktmen çarpayım. Eksi iki ile v iş bitmiş olsun. Eksi iki x artı iki x gitti. Eksi iki kere beş eksi on y. Eksi on y artı y eksi dokuz y. Eksi dokuz y. Eksi iki çarpı eksi altı artı on iki. Artı on iki eksi üç artı dokuz eşittir sıfır. Bu işlem sonucu bizim y'mizin bir olduğunu görmüş olduk. Demek ki kesişim noktası olan yani kuvvet merkezinin y'si bir. Y'si eğer bir ise yerine yazalım burada. iki x burası eksi iki oldu artık. Diğer tarafa attım iki, x'i de bir olmuş oldu. Kuvvet merkezi bu. Diyor ki kuvvet merkezinden ve orijinden. Demek ki bir de orijin varmış. Buradan geçen doğru denklemi. Eğer bir doğru denklemi orijinden geçiyorsa denklem y eşit mx değil miydi? Hmm. Demek ki bana eğim lazım. Peki iki nokta belliyse eğim neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. O halde eğim bir eksi sıfır bölü bir eksi sıfır bir. Eğim bir. Denklem o zaman y eşit x denklemi olmuş oldu. Şimdi de yarım çember denklemine geçmiş olduk. Değerli gençler bakınız. Çemberin yarısının denklemi acaba üst taraf mı alt taraf mı? Ya da çemberin acaba sağ tarafının mı sol tarafın denklemi? Sağ sol olayını x'e göre, alt üst olayını y'ye göre biz tanımlayacağız. Evet, bunları burada götürelim. Eğer çember, bakın merkezi çemberde y eşit kök içerisinde başında eğer artı varsa r kare eksi x kare diyorsa bakınız çemberin üst tarafı. Hocam bu nasıl oldu? Arkadaşım bak. Bu çemberimiz x kare artı y kare eşit r kare değil miydi? Tamam. Bana y tarafı lazım. Bak bu y'ye göre denklem. O zaman at x kareyi y kare eşittir r kare eksi x kare. Her tarafın karekökünü al. Y eşittir kök içerisinde r kare eksi x kare mi oldu? Eğer artıysa üst tarafı, eksi ise alt tarafının denklemi. Bakınız eksi ise alt tarafın denklemi bulmuş olduk. Aynı şekilde o zaman bakınız yine çember denklemi x kare artı y kare eşittir r kare dersem. Bu sefer y'yi atarsam diğer tarafa x kare eşittir bakınız r kare eksi y kare. Al karekökünü x eşittir r kare eksi y kare. Eğer artıysa çemberin sağ tarafının denklemi, eksi ise çemberin sol tarafının denklemini yazmış olacağız. Son bir hatırlatma. Bir çemberin simetrisi alınırken örneğin burada bir çember var, bir doğru var. Bu çemberin doğruya göre simetri aldığımızda yine aynı büyüklükte bir çemberdir. Yani yarıçapı değişmez. Sadece merkezinin koordinatlarını biz değiştireceğiz. Evet. Merkezinin koordinatlarının simetrisi alınır. Yarıçap aynen eşit kabul edilir ki değişmez çünkü çember.
Şimdi burada daha net anlayacaksınız. Diyor ki yarım çemberin denklemini yazınız. Şimdi arkadaşım yarım çemberin denklemi x'e bağlı var, bir de y'ye bağlı denklemimiz var. Şimdi ilk önce diyelim ki örneğin ben şu an çemberin sağ tarafının denklemi bulmak istiyorum. O halde çemberin sağ tarafını, bak çemberi çizelim. Çember tabii ki çizmek için şöyle bir çember. Acaba sağ tarafın denklemi ne olur ya da sol tarafın denklemi ne olur? Bakınız çok basit. Ekstra bir şey gerek yok. Ee, eğer çemberin sağını solunu soruyorsa bana x lazım. O halde y'yi diğer tarafa atalım. X eksi ikinin karesi. Yavaş yavaş gidiyorum. Artı y eksi birin karesi. Artık bunu atalım diğer tarafa değil mi? X eksi ikinin karesi eşittir yirmi beş eksi bu tarafa attım. Y eksi birin karesi. Her iki tarafın karesini alalım. Karekökünü alalım. Evet. X eksi iki eşittir kök içerisinde yirmi beş eksi y eksi birin karesi. iki atalım diğer tarafa bakınız. Evet. X eşittir iki eksi iki artı iki artı kök içerisinde yirmi beş eksi y eksi birin karesi. Bu eğer burası artıysa bu sağ tarafın denklemi, eğer eksi ise sol tarafının denklemini elde etmiş olduk. Gördünüz mü? Bu kadar basit. E şimdi acaba çemberin ben şu an sağını solunu buldum. Acaba üst tarafının ya da alt tarafının denklemi sonrası ne yapacağız? Bu sefer de bakınız e, bana e, y lazım, x lazım değil. O halde at bunu diğer tarafa. Y eksi birin karesi eşittir yirmi beş eksi x eksi ikinin karesi. Her iki tarafın karekökünü alalım yine. Bakınız y eksi bir eşittir yirmi beş eksi x eksi ikinin karesi. Kareköktü. Bir atalım diğer tarafa. Y eşittir bir artı yirmi beş eksi x eksi ikinin karesi. Arkadaşım yine yorum kısmı. Eğer burası artıysa çemberin üst tarafın denklemi, eğer burası eksi ise çemberin alt tarafı denklemini bizden istiyor demektir. Yani eğer çemberin alt tarafını sorarsa biz burayı eksi alacağız. Üst tarafı sorarsa burayı artı alacağız diyoruz. Şimdi çemberin analitik incelenmesiyle ilgili daha önceki yıllarda gelmiş Ö S Y M sorularını beraber çözelim. İlk sorumuz bakınız.
Şekle uygun yazalım verilerimizi. Çemberimizin bakınız hemen merkezini bulabiliriz. Ve merkezi diyor ki e, merkezi hemen çekelim buradan merkezine, buna M bir diyelim. Merkezine O diyelim o zaman, çemberin merkezine biz O diyelim. Çünkü M demişiz zaten. Evet, çemberin merkezine O diyelim. Peki bu çemberin merkezi nasıl bulunuyordu? Eksi D bölü iki eksi E bölü iki değil miydi? ikiye o zaman sıfır. Çarp eksi ikiye böl. Y'si yok. ikiye sıfır. Çemberin merkezinin ikiye sıfır olduğunu gördük. Üzerinde bir M noktası varmış. üç virgül kök üç. Diyor ki bu M noktası veriliyor. Bu noktadan geçen çapın öteki ucunu, yani bizden bunu soruyor. Çapın öteki ucu. E orta nokta x'i üçten ikiye, ikiden bire, kök üçten sıfıra y'si, sıfırdan o zaman eksi kök üçe, o zaman artış azalış miktarına bakarız. M noktasına geçen çapın öteki ucu bir eksi kök üç olmuş olur. Evet, diğer sorumuz bakınız şu x bölü on iki artı y bölü on altı eşittir bir doğrusu ile x eksi birin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir on altı çemberi arasında en kısa uzaklık kaç birim demiş. Evet değerli gençler, bakınız bir çemberle bir doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. İlk önce ben bunu çözeyim bakınız. Payda eşitleme. Ee, ne olsun? Bunun paydasını hepsini kırk sekize eşitleyebiliriz. Eşitlersem bunu dört ile, bunu üç ile, dört kere x dört x artı üç y eşittir kırk sekiz, yani eksi kırk sekiz eşittir sıfır olmuş oldu. Bu çemberimizin bir merkezi var. Çemberin merkezi bakınız da bire üç ve yarıçapının da dört olduğunu gördük. Şimdi acaba bu noktanın bu doğruya uzaklığı kaç birim? Noktanın doğruya uzaklığını bulacağız. Noktanın doğruya uzaklığı. Doğrumuz kimdi? dört x artı üç y eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Peki noktamızın doğruya uzaklığına eğer ben h diye isim verirsem, h'ı bulmak için demiştik ki mutlak değer. Denklem dört çarpı x artı üç çarpı y eksi kırk sekiz bölü a kare b kare. Yani dört kare üç kare beş kare eşittir. Yalnız x yerine merkezin x'ini, y yerine merkezin y'sini yazacağız. Bu durumda dört kere bir dört, üç kere üç dokuz eksi kırk sekiz bölü beş.
Evet, dört dokuz daha on üç, kırk sekiz on üç çıkar otuz altı, otuz altı bölü beş. otuz altı bölü beş. İşlemde hata yapmadık mı? dokuz dört daha on üç, kırk sekiz on üç çıkar. kırk sekiz on üç çıkar. Evet, otuz altı bölü beş. O halde otuz altı bölü beş dörtten büyük bir değer değil midir? altı olsaydı altı da dörtten daha büyük bir değer. Demek ki çemberin doğruya en kısa uzaklığı kaç birimdir? Burada işlemlere bir daha dikkat edelim. Evet. Şu denklemi bir daha bakalım. Doğrusuyla çemberin arasındaki en kısa uzaklık kaç birim? Evet, onu bulacağız. Bakınız, bunu çarptım dört ile, bunu çarptım üç ile. dört x artı üç y eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Bu merkezimiz de bire üç, bire üç. Noktanın doğruya uzaklığı bulalım. O da h demiştik az önce. Bir kez daha yapalım. Acaba nerede hata yaptık? Ee, x yerine bir yazdığımızda dört, y yerine üç yazdığımızda dokuz, eksi kırk sekiz bölü dört x artı üç y beş. En kısa uzaklık kaç birim demiş. X bölü on iki artı y bölü on altı eşittir bir. Doğrusu. Evet. E, dört dokuzda on üç, kırk sekiz eksi on üç. Evet, hatamızı burada yaptık. otuz altı değil otuz beş. Bakınız kırk sekiz, on üç, otuz beş. Burası o zaman mutlak değer olduğu için otuz beş bölü beşten yedi olmuş oluyor. Bakınız. Çemberin merkezinin doğruya uzaklığı yedi birim idi. E, çemberin de bakınız yarıçapı da dört. O halde ben şöyle bir çember çizecek olursam yarıçapı dört ise geri kaldı üç birim. Çemberin doğruya en yakın uzaklığı o zaman üç birim olmuş olur. Az önceki işlemler doğruydu. Sadece biz burada bir toplama çıkarma hatası yapmış idik. Şimdi geldik buraya. A ikiye bir noktasının y eşit mx artı bir doğrularına göre. Bu doğru demetidir. Bakınız buradan geçen bir sürü doğru var. Buradan geçen bir sürü doğru var. Bu doğru demetinin bana kesişim noktası lazım. Kesişim noktasına ben m dersem, x'e sıfır koyarsam y'si bir. Bakınız kesişimi sıfıra bir. Evet. Yani isterseniz m değerine bir verin, iki verin, üç verin. Birkaç denklem bulursunuz. Kesişimi yaparaktan kesişim bulabilirsiniz. Peki örneğin A noktası burada olsun. Bu ikiye bir noktası. Bunun noktanın nokta göre simetriği işte bu. İşte pardon, A noktasının buna göre simetriği, A noktasının buna göre simetriği, A noktasının şu doğruya göre simetriğinin geometrik yeri bakınız M merkezli, yarıçapı M A olan bir çember. Çemberin merkezi sıfıra bir, yarıçapı da M A olan bir çember. M A ise hemen bulalım. Zaten A noktasına buna demiştik. ikiye bir yazalım.
iki eksi sıfırın karesi bir eksi birin karesi dört. Buradan yarıçapı iki çıktı. O halde çember denklemimiz x eksi sıfırın karesi y eksi birin karesi eşittir r kare dediğimizde çemberin denklemini elde etmiş oluruz. X kare artı y eksi birin karesi eşittir dört denklemini bulmuş oluruz. Merkezi iki virgül üç ve yarıçapı beş olan çember varsa çember denklemimiz x eksi ikinin karesi y eksi üçün karesi eşittir yirmi beş olur. Bu çemberinin x ekseni kestiği yer, x ekseni kesmesi için y değerinin olmaması lazım. Yani atıyorum örneğin bu çember x ekseni iki nokta kesmişse her ikisinde bizim y değerimiz sıfırdır. Y yerine sıfır koyduğumuzda x eksi ikinin karesi eksi üçün karesi dokuz eşittir yirmi beş. Atarsam on altı. on altı x eksi iki dört olabilir ya da eksi dört olabilir. Çünkü on altı dördün karesi. O halde eğer artı dört ise buradan x değerimiz altı. Eksi dört ise buradan x değerimiz o zaman eksi iki. Evet, demek ki eksi ikiye sıfıra altıya sıfır olmuş olacaktır. Apsisler eksi ikiye altı olmuş olur. İsteyen de şöyle çizebilir bakınız. Merkezinin x'i iki, y'si üç. Merkezinin x'i iki, y'si üç. İşte çemberin merkezi. Yarıçapı da beş olan bir çember mi? Yarıçapı da eğer beş ise. üç, beş, dört üçgeni var. Merkezden kirişe inen dikme kirişi geç parça böler. Tabii ki bu beş tam buraya kadardı. Bu dört ise bu taraf dört kaldı iki. O halde buradaki noktamızın x'inin altı olduğunu, buradaki noktamızın da x'inin eksi iki olduğunu görmüş oldunuz. Eksi iki altı. Evet, bin dokuz yüz seksen dokuz Ö Y S sorusu. Ee, bir çembere A'dan çizilen teğet uzunluğu. İlk önce bakınız A'dan çizilen bir teğet varsa teğetin karesine kuvvet. Evet, teğetin karesine kuvvet. Kuvveti bulayım ilk önce. Demiştik ki kuvvet eşittir çember. Çember de x artı ikinin karesi, y eksi üçün karesi eksi dört. X yerine eksi altıyı, y yerine sıfırı nokta yerine yazınca kuvveti buluyorduk. Eksi altı artı iki eksi dört karesi on altı. sıfır eksi üç eksi üç karesi dokuz eksi dört. yirmi beş dört çıkar yirmi bir. Kuvvet yirmi bir ise teğet uzunluğu kök kuvvet demiştik hatırlarsanız. Yani o zaman kök yirmi bir aradığımız cevap olmuş olacak. Evet, çemberine üzerindeki A noktasından çizilen teğetin denklemi. Şimdi bir çemberimiz varmış. Hemen çemberimizi çizelim.
İşte burası teğet denklemi. Merkezden geçip teğete dik olan doğruya biz normal denklemi demiştik. Bu normal, bu teğet. Üzerindeki A noktamız üçe iki. Çemberimizin merkezi ikiye üç. Teğet denklemini sormuş. Benim ilk önce muhakkak normalin eğimini bulmam lazım. Eğim iki nokta varsa y'ler farkı üç eksi iki bölü x'ler farkı eksi bir. O halde normalimizin eğimi eksi bir ise teğetin eğiminin artı bir olması lazım. Çünkü normal ile teğetin dik olduğu için eğimler çarpımı eksi bir. E şimdi teğet denklemi için eğim teğet eşittir. Teğetin denklemi için eğim teğet eşittir y eksi y bir x eksi x bir diye eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. Eğimi bir. O zaman y eksi teğet üzerinde A noktası var. Bölü x eksi üç yazdığımızda y eksi iki eşittir x eksi üç. Şıklarımız denklemin açık hali, yani iki atarsam diğer tarafa y eşittir x eksi bir denklemini elde etmiş oluruz. Y eşit x eksi bir. Evet, günümüze geldik. iki bin on L S sorusu. X artı ikinin karesi y eksi birin karesi eşittir yüz çemberinin on iki birim uzunluğundaki kirişlerin orta noktalarının geometrik yeri. Çok kibar bir soru. Bakınız, bir tane çember çizelim. Ve bu çember içerisinde kirişin uzunluğu on iki birim olan bir sürü kiriş vardır. İşte uzunlukları hep on iki birim, on iki birim, on iki birim. Bir sürü kiriş vardır. Bakınız. Uzunluğu on iki birim olan bir sürü kiriş vardır. Bu kirişlerin diyor ki orta noktaların geometrik yeri. Yeterli. Çok abartmaya gerek yok. Çemberin merkezini seçelim. Örneğin bu kirişin uzunluğu on bir, on iki birim. E peki merkezden kirişe inilen dikme kirişi iki eş parça böler altı. Bu çemberimizin merkezine baktığımızda ikiye eksi ikiye bir. Hani eksi a'ya b ya. O zaman eksi ikiye bir. Ve çemberimizin yarıçapı da on birim. Yarıçapı da on birimse altı, sekiz, on. Demek ki bu sefer diyoruz ki bu kirişlerin orta noktalarının geometrik yeri, bak kirişlerin orta noktalarının geometrik yeri işte merkezi yine aynı yarıçapı sekiz olan bir çembermiş diyeceğiz. O halde merkezi eksi ikiye bir, yarıçapı sekiz olan bir çember. X eksi eksi ikinin karesi artı y eksi birin karesi eşittir r kare. altmış dört nerede var? Burada var. X artı iki y eksi bir nerede var? A şıkkında vardır. Bu şekilde de cevabımızı elde etmiş olduk. Merkezi üçe dört noktası ve yarıçapı dört birim olan çembere dıştan teğet olan üç birim yarıçaplı çemberlerinin merkezlerinin geometrik yeri iki bin on bir L Y S sorusu. Çok basit bir soru. Bakınız. Merkezi üçe dört, işte burası çemberin merkezi üçe dört, yarıçapı da dört olan ve bu çembere dıştan teğet olan, çembere dıştan teğet olan ama ve lakin yarıçapları üç birim olan çemberlerinin merkezlerinin geometrik yeri. Bir sürü çember var. Ben bir kısmını çizmiş oldum. Bakınız iki çember teğetse merkezleri doğrusal. Bu buranın merkezi olsun. Bu büyük olan çemberimizin merkezinin üçe dört olduğunu, yarıçapında dört olduğunu biliyoruz. Küçük çemberlerin de yarıçapları üç birimmiş. Yarıçapları üç birimmiş. O halde yeni oluşan çemberimiz, yani bu çemberlerinin merkezlerinin geometrik yeri, merkezlerin geometrik yeri yine bir çember denklemidir. Ama merkezi üçe dört, yarıçapı da yedi olan bir çemberdir. O halde x eksi üçün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r yedinin karesi kırk dokuz. kırk dokuz tek burada var. X eksi üç, y eksi dört kırk dokuz olmuş oldu. Değerli gençler, çemberin analitik incelenmesini elli beş altmışa yakın soruyla beslemiş olduk. Konumuzu bitirdik. Bundan sonra size düşen üzerinde bol bol soru çözüp çalışmaya devam etmeniz. Hepinize başarılar diyorum.